Çok önemli. Bu ara insanlar çok sıkıntılı, kış geldi, herkes hasta, rahatsız, bir takım kaygıları var. İşte biz bu kaygıları bugün bu programda yok etmeye çalışacağız. Şu an Dolunay günü, Kasım Dolunayı var. 28 Kasım 4 Aralık'ta devam ediyor. Şu an yüzlerce kişi detoks yapıyor evinde. Probiyotikler kullanarak yapıyorlar. Ve son detoks uygulaması da Dolunay günlerine göre. Nedir Dolunay günleri? Gökteki ayların biliyorsunuz suların itilip çekildiği günler vardır. Bunlara metcezir diyoruz biz. Ben bunu Amerika'da, Florida'da gözlerimle gören biriyim. Deniz böyle 5 kilometre gidiyor, sular çekiliyor, 5 kilometre geriliyor. Bu dolunayın biri, ikisi, üçü, dördü, beşi, 8'inden 14'üne kadar olan, yani tam dolunay olduğunda bedenden suları tamamen çektiği günler olarak kabul ediliyor. Bu bir ilkbahar döneminde oluyor, bir eğri olarak. Bir de sonbahar döneminde oluyor. İşte bu sonbahar döneminin son çekim kuvvetinin olduğu bu günlerdeyiz. Ve ben herkesi evinde bu son 3 günde, bakın bu son 3 gün pazar güne kadar bir açlık yapmaları halinde faydalı olacağını düşünüyorum. Dolunay günleri, şayet bu mübarek aylar olsaydı, Recep ayı geliyor önümüzdeki ay. Recep, Şaban, Ramazan, ne var bunun 13, 14, 15. günlerinde oruç tutuyoruz bakın. Allah ve Peygamberi bunu bize tavsiye etmiş. Demiş ki ne yapın demiş, oruç tutun demiş. Eyyamı biz diyoruz buna. Bütün dinlerde, mistik inançlarda bu var. Hristiyanlarda var, Yahudilerde var, Müslümanlarda da var. Bu 3 gün dolunay günü aç kalmak lazım. Onun için böyle işte biz de ne yapıyoruz bugünlerde? Etli gıdalar, sütlü gıdalar, hamurlu gıdalar, şekerli gıdalar yemiyoruz. Sadece kainat eczanesinden sebzelerle bedenimizi temizliyoruz. Meyvelerle de besliyoruz. Böyle bir uygulama. Bir de kalın bağırsak, karaciğer, safra kesesi temizliği olarak kalın bağırsağımızı lavman usulüyle temizliyoruz. Sabah akşam mümkünse veya en az günde bir defa. Bunu yapacak da detoks çayları veya işte moringa gibi çaylarla veya kabak çekirdeği gibi çaylarla da bunları yağlarla da bedenimizi temizliyoruz. Aynı zamanda da bedenimizden bu lavman sırasında faydalı bir takım da bakterilerin atılabileceğini düşünerek o kötü parazitlerin, domuz solucanı, öküz solucanı, torba torba kurtlar, kanlı solucanları attığımız gibi yine faydalı bakteriler de gittiğini düşünerek biz kainat şifanesinden bir keten tohumu yağı, 2 kabak çekirdeği yağı, 3 çörek otu yağı, 3 susam yağı, biliyorsunuz tahin çok önemli. Omega 3 ve bedene müthiş bir kalsiyum veren, bilhassa yaşlılarda menopozda tavsiye ettiğimiz susam yağı, bilhassa bunu tahini herkese öneriyorum. Artı moringa çay, bu bedenden atılımı kolaylaştırmak için. Artı detoks dediğimiz iksirler var. Yani sirkeler var. Bunları kullanmalarını öneriyorum. Mesela toksin attığı günlerde son 2-3 gün beden o zararlı yiyecekleri bulamadığı için eti ve diğer şekerli gıdaları, siz baş ağrıları başlar sizde. İşte bunun için de sarı kantaron gibi çayları da içerek, yağları da içerek yine bedeninizi teskin edip ayrıca günde en azından kilo başına 30 miligram, herkes kilo başına 30 miligram alkali su içmezse, yani 7 onda 3'ün üstünde su içmezse kişinin yaşaması, sağlıklı yaşaması, yani sağlıklı yaş alması asla katiyetle mümkün değildir.